Ehliyeti olanlar sürece hakimdir. Ehliyet sınavında sürücünün trafiğe çıkıp çıkamayacağı kararı öğretmene aittir. Hafta sonları da sürücü adayların ehliyet alabilmesi için yoğun mesai yapıyor öğretmenler. Çünkü ne de olsa bu öğretmenler için de bir ek gelir kapısı anlamına geliyor. Dahası ücretlerine %100'den fazla zam geldi.
Hep öğretiyoruz aslında, bu çok yadırgadığımız bir şey değil. Öğrencilerimizle kursiyerlerimiz de aynı statüdeler aslında.
Melek Kefal 34 yıllık öğretmen, hem çocukları hayata hazırlıyor hem de trafiğe sürücüler kazandırıyor.
Yaptığımız iş gerçekten çok ciddi bir iş. Çünkü burada ehliyet verdiğimiz her kişi ertesi gün sokağa çıkabiliyor, trafiğe çıkabiliyor. Eğer biz bu anlamda titizlenmezsek, görevimizi hakkıyla, layıkıyla yapmazsak o adayların Allah korusun birinin malına ya da canına zarar verme ihtimali çok yüksek.
Öğretmenler hafta içi okulda öğrencileriyle, hafta sonu da sürücü adaylarıylalar. Hem öğretiyorlar hem trafiğe sürücü yetiştiriyorlar hem de kazanıyorlar ve ücretlerine %100'ü aşkın oranlarda zam geldi. Bu parkurlar öğretmenler için ciddi bir ek gelir kapısı oldu. Ehliyet sınavlarında adayın trafiğe çıkabilmesine öğretmenler karar veriyor. Hafta sonu 12 saat mesaideler.
Dörtte biri İstanbul'da yapılıyor sınav uygulamalarının. Yaklaşık 20 bin sınav görevlimiz var. Milli Eğitim Bakanlığımız sınavlarda görev alan bütün personelimizin özlük haklarında da düzenli olarak iyileştirmeler yapmaya çalışıyor. Ve ekonomik koşullar içerisinde başta öğretmenlerimiz olmak üzere sınavlarda görev yapan bütün denetim elemanlarına ve uygulayıcılara çok önemli oranlarda iyileşmeler sağladı. Bu aslında hem bizzat Sayın Bakanımızın öğretmenlerimiz üzerinde onlara ne yapabiliriz, nasıl katkı sağlayabiliriz düşüncesinin bir ürünü.
Sınav komisyon ücretleri 916 liraya yükseldi.
Bu ciddi anlamda bir katkı. Bu yılda bakanlığımızca yapılan ciddi anlamdaki bu artış sebebiyle de tüm öğretmenlerimize ayrıca fayda getirici bir katkı oldu. 4 sınav, her bir sınav 1000 lira civarlarında hesaplarsak 4000 lira, bu da güzel, mutlu edici.
Öğretmenler sürücü adaylarının ehliyet alabilmesi için hafta sonu yoğun mesai yapıyorlar. Emeklerinin de karşılığını alıyorlar.
4 kez görev alabilirsem bir ayda, evet ayda bir 4000 lira gibi bir rakam elime geçiyor. Bu sınav bizim için hem maddi hem manevi boyutuyla çok önemli, çok kıymetli bir sınav. Geliyor olmaktan da şu an için aldığımız ücretten de son derece hoşnutuz.